Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere gül suyu şerbeti nasıl yapılır onu anlatmak istiyorum. Bahçemizde yetiştirdiğimiz güllerden toplayarak, yıkayıp temizleyerek, uygun koşullarda bekleterek gül suyu şerbeti nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi bize gerekli olan malzemeleri sayalım. İlk önce 2 tane kavanoz, bir miktar limon tuzu, gülleri toplayacağımız bir kap, gülleri yıkayacağımız başka bir kap, birkaç tane limon ve gülleri dalından kesmek için makas. Şimdi bahçeye geçelim ve güllerimizi toplayalım. Evet arkadaşlar, güllerimizi görüyorsunuz. Çok güzel kokan pembe güller bunlar. Şu şekilde makasla kesiyoruz ve gül toplama işini başlatıyoruz. Karşı dalda bir tane daha var, onu da alacağız. Diğer güllerimiz burada. Açmak üzere olanlar var. Tomurcuk olanlar var. Gonca olanlar var. Ve burada iki tane olgunlaşmış olan var. Şimdi onları da toplayacağım ve gül suyu yapma işlemini başlatacağım. Kokusunu, rengini ve aromasını en çok verenler burada. Şimdi onları da toplayacağım. Evet arkadaşlar, güllerimizi toplama işlemine devam ediyoruz. Bakın gördüğünüz gibi daha dallarda çok sayıda gül var. Ve aynı zamanda açmak üzere olan birçok da tomurcuk var. Bu tomurcuklarda açtıkça gül şerbeti yapabileceğiz arkadaşlar. Toplamaya devam ediyoruz. Yıkama kabımızı suyla doldurduk. Bahçemizden topladığımız güller burada. Gülleri şu şekilde sapından tutuyoruz ve taç yapraklarını çekiyoruz. Şu uç noktadaki polen keselerinin suya karışmamasına dikkat edelim. Çünkü görüntünün bozulmasına sebep oluyor. Ve bu çiçekleri mutlaka bir kontrol edelim. İçinden böcek çıkabiliyor. Evet, gördüğünüz gibi böcek yıkama kabının kenarında dolaşıyor. Bu çiçeğin içinden geldi arkadaşlar. Buna bilhassa dikkat ediyoruz. Ve böceği de uzaklaştırıyoruz. Şimdi diğer bütün güller için aynı işlemi uygulayacağız. Birkaç kez suya daldıracağız. Zaten çok kirli değil. Bahçemiz toza maruz kalan bir ortamda değil. Sadece varsa üzerindeki tozunu temizleyeceğiz ve bu gül yapraklarını kavanozlara dolduracağız.
Evet arkadaşlar, şimdi hafifçe bastırıyoruz. Gül yapraklarını yıkayıp temizliyoruz. Sonra bu yaprakları duruttuktan sonra kavanozlara dolduracağız. Evet arkadaşlar, bu arada limonlarımızı yıkadık. Diğer kabımızı da yıkadık. Çünkü gülleri yıkadıktan sonra bu kaba alacağız ve biraz suyunun süzülmesini bekleyeceğiz. Ancak bu işlemi yapmadan önce bir aşamayı göstermek istiyorum. O aşamamız şu arkadaşlar. Kavanozun alt kısmına çok az miktar su koyacağız ve bu suyun içinde yeteri kadar limon tuzunun çözülmesini sağlayacağız. Kullandığımız suyun hazır su olması iyi olur arkadaşlar. Çünkü musluk suyundan klor gelebiliyor. Klor da gül suyunun yapısını bozuyor ve gül suyumuz olgunlaşmıyor. Şimdi bir kavanoz için bir tatlı kaşığı limon tuzu kullanacağım. Bir tatlı kaşığı bile çok olur arkadaşlar. Şöyle tatlı kaşığının ucuyla alıyoruz ve kavanoza atıyoruz. Çözünmesini bekliyoruz arkadaşlar. Önce bu limon tuzunun tamamen çözülmesini sağlayacağız. Ondan sonra gül yapraklarını bu kavanoz içerisine yerleştireceğiz. Şimdi limon tuzumuz burada çözünürken biz gülleri temizleme aşamasına tekrar dönelim. Ve ikinci kez böcek kontrolü yapalım arkadaşlar. Hiç kimse böcekli gül suyu içmek istemez. Bu sebeple hem buradan alırken hem buraya koyarken böcek kontrolünü yapmayı ihmal etmeyelim. Evet arkadaşlar, şimdi limon tuzumuzun çözülmesini bekliyoruz. Şimdi limon sıkacağız arkadaşlar. Bir kavanoz için 5 tane orta boy limon yeterli olacak. Evet arkadaşlar, bu sıktığımız limon suyunu diğer kavanozumuza koyacağız. Bu gül suyu genellikle limon tuzu ile yapılır ama limon tuzu sağlığa zararlı katkı maddelerinden kabul edildiği için bu gül suyunu limon suyuyla yapabilir miyiz diye sordular. Ben de ilk defa bunu deneyeceğim. Hem burada limon tuzuyla yapılmış olan olacak. Limon tuzunu tamamen çözdürelim. Ve hem de sadece limon suyu kullanarak yapılacak olan var. Ve olgunlaştığında ikisini de kıyaslayacağız. Eğer limon suyu ile güzel bir sonuç elde edersek bundan sonra gül sularımızı limon tuzu ile değil sadece limon suyu ile yapacağız. Şimdi arkadaşlar eşit miktarda gül yapraklarını bu kavanozlara dolduruyoruz. Ve her ikisinin de üzerini hazır suyla dolduruyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, su doldurma işlemini de tamamladık. Limon suyu olanın kapağını sarı olarak kullanacağım. Limon tuzu olanın kapağını da beyaz olarak kullanacağım. Böylece karışmayacaklar. Tamamen kapattıktan sonra şu şekilde birkaç kere sallayalım ki limon suyu ve limon tuzu karışımımızın her yerine eşit oranda ulaşsın. Ve bu iki kavanozu da direkt güneş ışığının altına koyacağız arkadaşlar. Güney cepheye, güneş ışığının altına. Güneş alan bir yerde durması çok daha iyi sonuç verir. Artık gerisini zamana bırakıyoruz. 10-15 gün içerisinde olgunlaşacak ve tadım yapacağız. İkisinden de güzel sonuç alırsak bundan sonra limon suyu kullanmayı tavsiye edeceğiz. Evet arkadaşlar, hazırladığımız gül suyu kavanozları güneş altında 20 gündür bekliyor ve olgunlaştılar. Bu limon suyuyla yaptığım gül suyu çalışması, bu da limon tuzuyla yaptığım gül suyu çalışması. Gördüğünüz gibi limon tuzuyla yapılan daha parlak, daha berrak. Limon suyu ile yapılan biraz daha mat, sanki biraz daha bulanık. Şimdi bunları süzeceğim ve bir miktar şeker kullanarak gül şerbeti haline getireceğim. Aralarındaki lezzet ve aroma farkını da anlatmaya çalışacağım. Gül sularımızı yaptık ve 20 gün boyunca güneşte beklettik. Gül sularımız burada. Şimdi ikisini de ayrı ayrı kaplara ayrı ayrı şekilde süzeceğim ve ayrı ayrı şerbetlerini hazırlayıp tat ve reyha farkını da sizlere yorumlamaya çalışacağım. Şimdi ilk önce limon suyu ile yaptığımızı açıyoruz. Evet arkadaşlar, çok basınç biriktiği için açılmadı. Bir bıçakla alttan havasını alacağım. Evet, açıldı. Şimdi limon suyu ile yaptığımızı süzüyoruz. Arkadaşlar, limon suyu ile yaptığımızı süzdük. Tat ve reyhalarının karışmaması için o süzgeci yıkayacağım ve yıkadıktan sonra limon tuzu ile yaptığımızı süzeceğim. Ardından şerbeti hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, süzeyi yıkadım. Şimdi limon tuzu ile yaptığımız gül suyunu açacağım. O da açılmıyor arkadaşlar. Onun da havasını alacağım. Ve o şekilde açacağım. Evet, açmayı başardık. Şimdi limon tuzuyla hazırladığımızı süzüyoruz.
Evet arkadaşlar, her iki gül suyunun da süzüntülerini oluşturduk. Şimdi şu şekilde sürahilerimizi alıyoruz ve sürahilerimizin içerisine eşit miktarda şeker kullanıyoruz. Bu şeker oranı tamamen sizin damak tadınıza göre değişebilir. İsterseniz daha az, isterseniz daha çok kullanabilirsiniz. Şimdi biz genellikle şu oranı kullanırız. 1 bardak gül suyu üzerine 4 bardak normal su ekleriz. 1 bardak da şeker kullanıp karıştırırız ve gül suyu şerbetimiz hazır olmuş olur. Şimdi bunların üzerine 4'er bardak su ekleyeceğim. Ve şekerin tamamen önce çözülmesini sağlayacağım. Sonra da gül suyunu ekleyeceğim ve şerbet haline getireceğim. Evet arkadaşlar, su soğuk olduğu için şekerin çözülmesi biraz uzun sürdü. Şimdi aynı ölçüdeki bardağı kullanarak bir bardak gül suyunu bu şerbetin üzerine ekleyeceğim. Diğer bardakla da diğer gül suyundan ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, gül suyu şerbetlerimiz hazır. Şimdi kamera arkasında ayrı ayrı tadım yapacağım. Varsa tat ve reyha farkını da yorumlamaya çalışacağım. Kamera arkasında tadım yaptım. Limon suyu ile hazırlanan gül şerbeti, limon tuzu ile hazırlanan gül şerbeti. Yıllardır limon tuzu ile hazırlıyorduk. Geçen yılki paylaşımdan sonra takipçilerim limon suyuyla olmaz mı diye sordukları için bu yıl limon suyu ile yapmıştım. Ve gerçekten tat farkı, reyha farkı bir adım önde çıktı. Yani biz yıllardır boş yere limon tuzu kullanıyormuşuz arkadaşlar. Aynı ölçekte gül suyu hazırlamak için 5 tane orta boy limonun suyunu kullanmak çok güzel sonuç verdi. Gerçekten limon suyu ile yapılan gül suyunun tadı ve reyhası daha çok hoşuma gitti. Ancak limon tuzu ile yapılanın tek farkı var. Çok parlak ve gösterişli durması. Limon suyu ile yapılan parlak durmuyor, biraz bulanık duruyor ama tadı ve reyhası kesinlikle limon tuzu ile yapılandan çok daha güzel. Böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.